Bir video atmış kardeşim bir tanesi bize. Savaş muhabiri, bir savaş muhabiri Özgür Suriye ordulu asker kardeşlerimizin yanına gitmiş. Bu adamlar nerede dinleniyor diye. Kardeşler açmışlar telefonları, benim sohbeti seyrediyorlar orada. Sohbetlerimizin altına Arapça altyazı koymuşlar. Sohbetler de hep cihat sohbetleri. Araplar, belki Suriyeliler kendi Facebook kanallarında benim sohbetlerden özellikle cihat kısımlarını almışlar. Parça parça haline koymuşlar. Bir de altyazı koymuşlar ona. Hemen orada kardeş benim sohbetimi seyrediyor. Çok keyiflendim. Tramvaylarda falan giderken gençlerin benim sohbetlerimi izlemesini görüyorum. Çok keyifleniyorum ama bu başka bir şey. Adam cihada gitmeden önce benim sohbeti seyrediyor. Orada bir gaz alıyor. Zaten ben bizim kumandanlarımıza tavsiye ediyorum. Bizim askerlerimizi operasyona çıkartmadan önce yirmi dakika benim cihat sohbetlerimi seyrettirin. on beş yirmi dakika seyretsin, silahı almadan gider. Silahı unutarak gider ölüme. yirmi dakika yeter. Öyle bir Allah'ın cihat ayetleri var ki burada, gözün kapalı ölüme gidersin. Tabii ki bizim amacımız ölmeden önce muzaffer gitmek. Yani üç beş keferi öldüreyim bari ölürken de. Bir, ke- bir Müslüman bedenine üç beş kefere en az, en az gitmesi lazım. Allah'a şükürler olsun, rakam, yeni rakam iki bin sekiz yüz elli civarı şu anda. İnşallah yirmi bin lira görürüz. yirmi bin lira inşallah. Doğuya doğru gittikçe rakam artacak. yirmi bin lira, otuz bin lira Allah Teala bize göstersin inşallah. Amin ya mu'in. İşte kardeşler orada seyrediyor. Savaş muhabiri de onların nerede dinlendiğini çekerken bizi de orada çekmiş. Ama bir de yere yakalamışlar. Fena yakalamışlar ya. Halep'te neden varız diye bir sohbet yapmıştım belki aylar önce. Oradan bir yerden bulmuşlar o sohbeti. Onlar Çanakkale'de al, bize geldiler on binlerce Halepli, Suriyeli Müslüman kardeşimiz. Çanakkale'de altı bin şehit verdiler. Dışarıdan en çok şehit veren Halep'tir. Bu konuyu anlatıyorum orada. Biz de şimdi oraya gidiyoruz. Onları kapsayan Marksistleri ve teröristleri, DAEŞ'çileri, Şiileri öldürmek için, yok etmek için gidiyoruz. Esed ne yaptı? Şii Esed güya topraklarını koruyor. P K K'lılara destek için bir birlik gönderdi oraya. yirmi otuz araçlık bir birlik gönderdi. Şiilerle P K K'lılar, Marksistler anlaşabilir mi? Mümkün değil, anlaşamaz. Bunlar putperest. Ama neden? Ortak düşman Müslüman olunca, ehli sünnet olunca bal gibi de anlaşırlar. Tıpkı Vehhabi Seleficilerle Marksist P K K'lıların anlaşması gibi. Kardeş kardeş geçiniyorlar. Bunlar otuz kırk araçlık konvoyu gönderirken bizimkiler ne yapmışlar? Obüslerle konvoyu vurmuşlar. Bakın bu anormal bir şey. Konvoyun vurulması haberini bana gönderdi bir kardeşim. Ben hemen dedim ki kesin F on altılarla vurmuşlardır ya da SİHA'larla vurmuşlardır. Obüsler mümkün değil, bunları vuramaz fırtına obüsleri. Çünkü obüsler sabit hedefleri vurur. Hareketli hedefleri vuramaz. Öyle bir sistem yapmışlar ki kardeşler, otuz araçlık konvoyu gelirken bir planlama, bir koordinat, bir lazerle ışınlama, obüsleri bir sevk ediyor, fırtına obüsleri. Ya Allah, Bismillah bir gönderiyor bombaları. otuz araç temiz. Esed'in Şii, Şii hizmetkarları cehennemi zümera. Allah'a hamdolsun. Attığımız bütün bombaları melekler yerine ulaştırsın inşallah. Amin ya mu'in.
İşte kardeşler, bizim Allah'ımız böyle bir Allah'tır. Yeter ki doğru sözlerle, doğru hareketlerle, doğru kelimelerle ondan yardım isteyelim, ondan yardım dileyelim. Allah Teala bize yardımını bir göz açıp kapatmak gibi hemen ulaştıracaktır. Tıpkı sahabi efendilerimize ulaştırdığı gibi, tıpkı Tarık bin Ziyad'a, İspanya'nın fatihi Tarık bin Ziyad'a ulaştırdığı gibi, tıpkı Kudüs'ün fatihi Kürt Selahaddin Eyyubi'ye ulaştırdığı gibi, tıpkı dedemiz Sultan Mehmet'e ulaştırdığı gibi, tıpkı Çanakkale'de Gelibolu'da bize yardımını ulaştırdığı gibi bugün de yardımını ulaştıracaktır. Bakın ne diyor bizimkiler? Afrin bittiği zaman Münbiç'e gireceğiz. Afrin'e girmeden önce Amerikalılar ne diyordu? Hayır, biz oradan çıkmayız. Afrin'e girerseniz bizim askerlerimizi de öldürmek zorundasınız. Bu savaş sebebidir. Tamam. Madem istiyorsunuz buyurun kalın. Ama bayraklarını biz size teslim etmek zorunda kalırız. Dedi mi bizim liderler? Dedi. Ne oldu? İki gün önce kaçtılar mı Afrin'den? P K K'lıları bıraktılar orada. Kaçtılar. Şimdi Münbiç için ne diyorlar? Asla bırakmayız. Münbiç'i terk etmeyiz. Orada P K K'lı kardeşlerimizle beraber sizinle Müslümanlara savaşacağız. Aynı şey. Res çekiyor. Kart ortaya atıyor. Biz kart oyunu falan bilmiyoruz. Biz dümdüz. Allah ne verdiyse. Kart oyunu, planlama falan. Biz satranç oyuncusu değiliz biz. Biz tenis oyuncusuyuz. Hamleyi yaptığın anda biz de hamle yaparız. Vurduğun anda biz de vururuz. Yumruk attın mı? Çok daha sert bir yumruk atarız. Satranç oyuncusu değil ya. Üç hamle sonra ne olur? Beş hamle sonra. Yok bizde böyle bir şey. Dümdüz. Allah ne verdiyse. Kafa kol dalarız Allah'ın izniyle. Münbiç'e bundan sonraki adım doğuya doğru, Münbiç'e doğru gireceğiz. yirmi binlere, otuz binleri Marksistlerde göreceğiz inşallah.